Günaydın dostlar. Türkiye'nin ilk ve tek profesyonel ağ balıkçılığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Dostlar 2-3 gündür hava muhalefetinden dolayı denize çıkamıyoruz maalesef. Bugün bir boşluk bulduk. Denize açıldık. Yemin ediyorum deli gibi soğuk var. 2 saattir balık arıyoruz. İnşallah güzel bereketli bir gün geçiririz. Size de en azından bir şeyler paylaşabilirim. Hadi bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Suyun üstünden buhar çıkıyor dostlar ya. Abi inanılmaz bir görüntü. Şuna bakar mısınız?
Yo, baksana sen araba. Görelim. Burada bir şey çıkmaz. Baksana.
Nasıl? Ama nasıl? Ege'de balıkçılık yapan İlker reisimiz var ya bir tane. Sağlam balık tuttuğu zaman. Efe nasıl? O geldi aklıma şimdi. İzliyorsa ona selam olsun. İnanılmaz bir görüntü ya. Değişik, çok sık rastladığımız bir olay değil arkadaşlar bunlar.
Çalı gibi gider.
Büyük bir ihtimal soğuktan galiba.
Gel gel Bayram abi. Ben sana alıştık yazarım, rahat ol. Bak gel.
Neyse biz işimize bakalım. Hiçbir şekilde kara gözükmüyor arkadaşlar. Sislerin içinde kaybolduk. Biraz rüzgarın esmesini bekleyeceğiz. Bu sisi dağıtır büyük bir ihtimal. Çok ağır denizler var dostlar ya. Poyraz var, ağır denizler var. Sis var. Bakalım artık hayırlısı. Dostlar sislerin arasında balığı bulduk. Bakalım bizi ne bekliyor. Sis de aldı dostlar. Sis de alır da almaz balığı bulduk. Hadi hayırlısı bakalım. Kısmetimizde ne varmış görelim bugün.
Peçe düştü.
Peçeyi hemen getir. Reşit Baba geç şuraya. Yap bira. Hadi. Güverteye vurun. Hadi Ali uyuma. Bas dayı sar bir tur daha bas. Güverteye vur Ayhan abi. Ali güverteye vur lan. Reşit burayı hazırla. Bas. Gel daha dikkat et. Gel.
Az daha gelsin.
Ali Ahmet'e bak orada.
Sardalya arkadaşlar.
Bayram abi. Yengeç ısırdı yengeç.
Bir tane yengeç var orada Ayhan'ı çekiyor.
Lan çek ulan. Şurası bak çek daha ya, utanmıyorum ya. O şeytan mı sikeyim sen neredeyse nasıl pislik çıktın benim başıma. Ben seni buraya aldım sırf orada laf yemedim ya çünkü biliyorum. Dakika bir gol adam senin yüzünden kalp krizi geçirecek.
لك asıl biraz asıl Ayhan عن جد يا ميت يا الله يرحمه.
Ölü öksürüğü. Fazla mantar çekme.
Çekme mantarı. Sarayın kurşunu gelin abi.
Bekle alsınlar neyi tarayın?
Biraz daha abi.
Aldılar aldılar işte sarayın.
Hani nerede? Sıfır şimdi.
Dur ya.
Mantar sarayım mı? Ali.
Fazla değil lan yürü yürü. Sarayın kurşunu abi.
Kepçeyi verin.
Tamam götür yani. Ver lan. Ver götür bırak.
Hadi yallah beyler.
Haydi abi.
Haydi Allah bismillah. Yok mu içinde hiç değişik bir şeyler?
Var yengeç var.
Dur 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 dur.
Dur bakayım.
Hadi Allah.
Tamam mı?
Tamam gel. Hadi kaldı. Hadi yallah.
Hazır. Ya Allah. Heh. Ver onu bana da. Yok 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 bana ver.
Bir çekim yapsın.
Ver ver ver.
Bak o ya ufak oğlum ufak.
Tamam bunu suya atacağız da. Bu domuz balığı dostlar.
Suyunu çalışıyor.
Dostlar abone misiniz değil misiniz bir kontrol edin.
Önce onu köşe.
Abone olursanız mutlu oluruz. Destek vermek istiyorsanız da katıl butonundan da destek verebilirsiniz. Ayrıca teşekkür butonu da var.
Yeter abi. Hadi yeter abi.
Hadi Allah.
Kaldır. Hadi Allah.
Hadi Allah. Ver enişte, gelme sen, gelme. Ver bana.
Bravo.
Hadi 600 olur.
Çek yakala. Burada.
Hadi. Burada bir tane sökük var abi. Gözle. Arkadaşlar balığın içinde kayış balığı var yine. Şunun dişlerine bakın. Şöyle boyu hemen hemen 50-60 santim. Ama tadı çok lezzetli dostlar. Tezgahlarda falan denk gelirseniz tavsiye ederim. Balık genel olarak istavrit. İstavritin içinde yine kayda değer karışık balıklar var. Çok şükür. Çok şükür diyelim, ne diyelim. Allah bundan geri koymasın arkadaşlar. Biz şu balığı bir dolduralım. Savaşmaya devam. Balık 3-4 çeşit arkadaşlar. Sardalya ile tirsi karışık. Tabi vazgeçilmez. Arı balığımız da var. Bu vazgeçilmez. Her balığın içinde var çok şükür. Biz şunları bir temizleyelim. Sonra yine görüşürüz. Şimdi size güzel bir şey göstereceğim. Arı balığına gargur diyorsunuz ya. Ben size gerçek garguru göstereceğim şimdi. Bakın arkadaşlar ne kadar çok benziyor birbirlerine. Şu kulağında siyah benek olan istilacı arı balığı. Bu bizim orijinal yerel gargur balığımız. Aradaki tek fark kulağındaki siyah leke. Birbirlerine çok benziyorlar bakın. Şu vurgulu çift. Yani bu bilgi de aklınızda kalsın arkadaşlar. Zaten boyutları hemen hemen aynı. Bizim yerel gargurumuz çok fazla büyümüyor. Yani. Şuna bakın, bu orijinal gargurumuz. Yerel balığımız. Bu da istilacı olan arı balığı.
Sardalyamız var. Çok şükür. Sardalyayı sonunda bulduk. İstavritimiz var. Eşek istavritimiz var arkadaşlar. Eşek istavrit. Bu Karadeniz'de çıkan istavritle hiç alakası yok arkadaşlar bunun. Bizim buradaki istavrit bayağı büyüyor. 250-300 grama kadar büyüyor bu balık. Bir de mavi yengecimiz var. Ya mavisi de yeşili de tüketilir arkadaşlar. Arkasında havyar gibi sarı şeyler olursa eğer o dişi oluyor. Bunu tüketebilirsiniz ama. Bana balık gösterin diyorsunuz ama hepsini de tek tek çekemem ki arkadaşlar. Yani karadisimiz de var. Bakın masada gerçek orijinal gargurlarımız var burada. Bakın arkadaşlar, orijinal gargur. Süperimiz var, çinekop. Yani boyutu gayet iyi. Bir de kayış balığımız var burada. Sarı piş turnalarımız da var. Çok şükür. Karagöz istavritlerin boyutları gayet güzel arkadaşlar. Yanında bizim orijinal yerel gargur balığımız var. Bu bizim orijinal gargurumuz arkadaşlar. Bakın şuna. Bu da istilacı olan sizin gargur dediniz. Biz arı balığı diyoruz da buna gargur diyenler de var. Bakın yan yana koyuyorum arkadaşlar ikisini. Ne kadar çok benziyor değil mi? Bu istilacı olan. Bu da normal yerel balığımız gargur. Gözleri çok değişik arkadaşlar. Bakın. Bizim yerel gargurun göz bebeği daha büyük diğerinden. Bizim yerel gargurun bir tarafında siyah nokta var, diğer tarafında yok. Buna bakalım. Bunun iki tarafında da var. Bir de şu orta tarafta çok belirgin bir sarı çizgi var. Bizimkinde öyle bir şey yok. Şöyle güneşe tuttuğun zaman şöyle ha. Böyle daha iyi gözüküyor. Şurada sapsarı bir çizgi var arkadaşlar.
8-10 kilo kadar da şey var. Kayış balığımız var. Ama arkadaşlar bunun tadı bir lezzetli. Yani anlatmayla tarif edilmez, bunu yemeniz lazım. Bunu tezgahlarda denk gelirseniz eğer kayış balığına mutlaka alın arkadaşlar. Tavsiyem, şefin tavsiyesi. Tezgahlarda falan bu balığa denk gelirseniz mutlaka alın. Bunun kızartması olur zaten, başka türlü olmaz. Kelleyi uçurduğunuz zaman şu bölgedeki pislik kendiliğinden çıkıyor. Şu şekilde parçalara ayırın. Kuyruk kısmına kadar. Kızartın. Ondan sonra gelin yorumlara arkadaşlar. Beğenmezseniz her türlü yorumunuzu kabul edeceğim sizin. Bunlar yılbaşı gecesine büyük bir ihtimal satılır. Bu balığı bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama şimdiden yeni yılınızı kutluyorum arkadaşlar. Aşağıda süper teşekkürden benim yeni yılımı kutlayabilirsiniz. Daha şimdiye kadar o süper teşekkürü kullanan olmadı. Aranızdaki amirallere sesleniyorum. <laughs> Benim yeni yılımı süper teşekkürle kutlayabilirsiniz arkadaşlar. Emeğin karşılığı olarak. Kutlamasanız da canınız sağ olsun. Ne diyelim. Hadi dostlar, Allah'a emanet. Bir sonraki sene görüşürüz.